Çabuk. Kapı hemen açıldı.
Bak bak.
Messi okyanusta yaşıyor, burada yaşamıyor.
Oha, ben ilk defa yunus balığı görüyorum.
Nereye gitti Furkan?
Bu tarafta zıplıyor, o tarafta zıplıyor, orayı seviyor.
Kevin.
Burayı sevmiyor.
O da sen gördü.
Ben gördüm.
Ben de gördüm.
Ben de gördüm ama su içinde belki köpek balığı da olabilir.
Hey, köpek balığı.
Hey! Köpek balığı.
Çünkü ama böyle oluyordu köpek balığı.
İki taneydi anne.
Buradaydı.
İki tane.
İki tane yunus balığıdır. Yunus balığı ya.
Anne gözünüz balığı.
Suya uzaklaşmayın.
Buradan gitti. İki tane.
Ha orada bak.
Oha bak bak.
Bak o bak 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 bak.
Hani?
Hani?
Orada.
Hani?
Geminin yanında.
Aha orada.
Oha köpek balığı.
Yavaş.
Sen nasıl buldun anne biz?
Orada.
Ama bak bak.
Oo.
Onu yakalamak istiyorum.
Dur be yaklaşın.
Dur dur.
Onu yakalayacağım ben.
Çekiyor çekiyor çekiyor.
Gel buraya. Seni yakalayacağım. Oha bu.
Demek denizde her şey var ha. Bak orada çek.
Köpek balığıdır. Aa, köpek balığı.
Orada bir şey var. Köpek var. Sana köpek balığı ben.
Bastım al.
Çektin mi?
Bastım çektim böyle.
Orada.
Takar takar atıyor. Meşi! Köpek balığı bu kadar.